Afiyetle izleyelim. Evet. Bu da benim meşhur arkadaşım Filcik. Beton fil. Tanıştırayım. Emine. Yürüyoruz, yürüyoruz, yürüyoruz. Hem doğu hem de güneydoğu, hem doğu hem de güney Bavarya, Bav, Bavyera ait Bav <laughs> Schloss Nymphenburg. Bir hemen oraya bir göz atalım. Güzel manzaralar çekeyim size. Yani yolu düşen Münih'e, konsolosluğa düşen mutlaka hemen yüz metre arkasındaki şatoyu gezsin derim. Evet amca haklısın. Cehennem hak. Biz de inanıyoruz. İman ettik. Aşktan bahsediyor ama bağırıyor. Nasıl bir aşksa artık. Hristiyanlık böyle işte. <laughs> O neydi? Güzel, güzel sessiz bir ormandan hepinizi hepinizi saygıyla anıyorum.
Şuraya bakar mısınız ya? Ya çıkacak delik arıyor bunlar ya. Kaçacak delik arıyor. Bak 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 bak. <laughs> Gir içeri. Gir. Şama mı? <gasps> Ne yapıyor bunlar? Bak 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 bak. Düştü. Düştü. Lan bunlar düştü.
Üzerim kırmızı olduğu için kırmızı başlıklı kızın yerini tutuyorum galiba. Bildiğiniz gibi Cumhurbaşkanı Sayın Erdoğan'ın bildiğiniz gibi RTÜK'ün Türkiye Cumhuriyeti bu tür <clears throat> çalışan anne ve babalar için Hoşça kalın.